Arkadaşım, benim sevdiğim kitaplar bu. Ee, şu, şu an, şu an, şu an benim elimde bunlar var ama sen istediğin kitaplardan alabilirsin. Ama istersen de e, bütün serisini alabilirsin. Bir, bir, bir de bunlar var. Bun, bunların sonunda bazı etkinlikler veriyor. Ben, ben bunları okurken zevk aldım. İstersen sen de bunları alabilirsin. Bunlar da e, bunlar da se- bir serimiz. Bunlar bunlar ünlü kişilerden bahsediyor. Mesela burada istediğin bir tane ünlü varsa onun kitabını alabilirsin. Bunlar da deney kitaplarımız. İstediğin deneyler olabilir belki. Bunlar da benim sevdiğim kitaplar. İçinde e, türlü türlü masallar var. Bazen fıkralar da çıkabiliyor. E, bunların daha türlü türlü kitapları var. Mesela ki, kivi kokulu masalları da var. İstediğini alabilirsin. Bur- buradaki de çok sevdiğim Atatürk'ün hayatından bahsediyor. İstersen bunu da alabilirsin. Bur- buradaki Ertuğrul Sertbaş adlı yazar bazı yazarların hikaye, Atatürk hikayelerini toplayıp böyle e, hikaye oluşturup kitap yapmış.
Toprakçığım, ben de Efe, Ege'nin abisiyim. Bu kitaplar meslekleri anlatıyor. Bir tane daha bunun kitabı var da o şu anda elimde değil, hukukçu. İşte bilim insanı, doktor, yazar ve mühendisi anlatıyor bu dört kitap. Mesleklerini, ne iş yaptıklarını, nereden nereye geldiğini bu mesleklerin ve detaylarını başka şekillerde anlatıyor. Çok eğlenceli kitaplar, başka dünyalara götürdü beni. Bunlar da Behiç Ak'ın kitapları. Ee, bu da Behiç Ak'ın. Bu dördü de Behiç Ak'ın kitapları. Başka Behiç Ak'ın kitapları var. Ee, ama şu anda bendekiler bunlar. Böyle çok güzel ve eğlenceli kitaplar. Ben ilk önce bunu okumuştum. Çok güzeldi. Sonra bu, bu, bu. Bu da buzdolabındaki bir köpeğin macerasını falan anlatıyor. Çok eğlenceli kitaplar. Öneririm.
Bunlar da Can Çocuk serisinin ince kitaplarından ama hepsi çok eğlenceli. Mesela Don Quixote'deyken bir adam var, bir şövalye, kendini şövalye zannediyor ve kendini başka bir başka başka dünyalarda buluyor. Çok eğlenceli bir kitap. Bu Zürafa, Peli ve Ben'deyken de zürafa, pelikan ve e, bir tane maymunun başından geçenleri anlatıyorlar. E, tabii cam silme işinde başlıyorlar. Sonra başka başka şeyler geliyor başlarına. Bu da kitaptan korkan bir çocuğu anlatıyor zaten e, üstünde yazdığı gibi. Ve ondan ve ondan sonra başka birisiyle tanışıyor. Sonra evden uzaklaşmak istiyor filan. Onun hikayesini anlatıyor. Gemici Dedem'deyken bir tane dedesi var. Bu da çocuk. Babası dedesinin olduğunu söylemiyor ama bir gün çocuk keşfediyor ve dedesinin olduğunu öğreniyor. Mahalle sinemasındayken de bir tane adam mahalle sineması çekiyor. Bu da çok eğlenceli bir kitap. Bunun ne olduğunu söylemek istemiyorum. Sen eğer okursan sen de seveceğini düşünüyorum. Senin de seveceğini düşünüyorum. Böyle de bir kitap var. yüz bir deyim, yüz bir öykü. yüz bir tane deyimi anlatıyor. Böyle çeşit çeşit deyimleri anlatıyor. Ee, ondan sonra onların öyküleşmiş şeylerini anlatıyor. Mesela böyle bir şey. Burada da ipucu gibi bir şeylerini veriyor. Bunun atasözleri de var ama o şu anda bende değil. Bol bol da origami yapıyorum. Bunları Migros'tan alıyoruz. Yeni serisi çıktıkça sürekli alıyoruz. Ee, ben origami yapmayı çok seviyorum. Kağıt katlama sanatını hatta yap, çok kez yaptım. Bu benim kütüphanem. Burada bir seri var. Şu altmışa kadar olan kitaplar.
Anlat serini ama.
Bu seride bir çocuğun ve arkadaşının başından gelenleri anlatıyor. Macera kitabı. Böyle diğer kitaplar gibi değil. Ee, böyle değişik değişik her biri altı tane kitaptan oluşan setleri var böyle. Tabii biz hepsini aynı anda almadık. Teker teker başka kitaplarından da aldık. Şöyle özel bir tane kitabı da var.
Bunlar toprak için biraz şey ama ağır.
Ee, bunun üç tane kitabı var. Ee, ama şu anda ikincisi bende.
Söyle ama senin için ağır olabilir.
Ama senin için ağır olabilir. Bunu üçüncü sınıfta veya dördüncü sınıfta da alıp okuyabilirsin. altmış tane kitap. Burada, bu da benim kütüphanemin bir kısmı. Burada bazı kitaplarım var. Çocuk Kalbini çok seviyorum. üç yüz sayfalık filan ama çok güzel.
Şurada diğer kitaplarım. Burada da
Yakınlaştır biraz.
şöyle işte o gösterdiğim Behiç Akınkiler. İki yıl okul tatili var. Bu da çok güzel. Ee, çocukların yaşadıklarını anlatıyor. on beş tane çocuğun bir gemideki maceralarını anlatıyor. İki yıl boyunca okula gitmiyorlar. Çünkü aileleri yanında olmadan başka bir adaya gidiyorlar. Burada başka Satılık Uzay Gemiyi var. Bu da çok gemisi var. Satılık Uzay Mekiği. Bunlar, bu kitap da çok güzel. Ben çok sevmiştim. Sana da öneririm. Burada birazcık kalın kitaplar var. Şu Atatürk'ten, Büyük Atatürk'ten Küçük Öyküler bir, iki ve üç var. Bunları öneririm. Atatürk'ün yaşadıklarını anlatıyor. Ee, Dev Şeftali, ondan sonra Küçük Hafiye, Küçük Hafiyeler, Emil ve Dedektifler var. Çok güzel. Uçan Sınıf var. <laughs> En sevdiklerimden. Küçük Prens de güzel. Ee, böyle. Bu benim kitaplığım. Bu da Ege'nin kitap, Ege'nin kitaplığı. Böyle kitapları, da, dergiler var. Burada en üstte dergiler var. Bu sağlık çocuk dergilerindeyken de bir sayfasında origamiler var. Onları da çok seviyorum. Hatta bir tanesini gösterebilirim. İşte yapmış olduğum origamilerden biri de turna kuşu. Böyle bir kuş türü. Çok güzel, en sevdiklerimden de. Kelebek de yapmıştık eskiden. Biz bir de ayrıyetten kardeşimle birlikte hikaye yazıyoruz, öykü yazıyoruz. Onları Minimiko dergisine gönderiyoruz internet sitesinden. Ee, böyle değişik değişik kısa kısa uzun uzun hikayeler var. Ben de gönderdim. Kardeşim de gönderdi. Kardeşiminkini kabul e, kardeşiminki de gönderildi. Benimki de. Çok güzel bir şey. Tabii eğer yazmak istersen sen de yazıp gönderebilirsin. Cesur ve Zeki diye bir kitap var. Bunun iki tane kitabı daha var. İkisi de bende ama onlar başka birisinde şu anda. Başka birisi okumak için aldı. Cesur ve Zeki, Minik Dev ve Öfke Dağı diye bir tane kitap, iki tane kitap var. Onlar da çok güzel kitaplar. Ben şu anda bunu okuyorum. Böyle resimli kitaplar. Zeki hiç cesur değil, cesur da hiç zeki değil. Yani zeki ama kardeşini korumak istiyor. Güzel bir kitap. Ben Efe, Fatih Efe. Ben sana bu kitapları öneriyorum. İstediğini alıp okuyabilirsin. Ee, istemediğini de okumayabilirsin.